Herkese selamlar dostlar. Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle beraber iki bin yirmi üç yılında nasıl bir Instagram hesabı oluşturabilirsiniz bunu göstereceğim. Öncelikle Instagram uygulamam yüklüyken uygulamaya giriş yapacağım. Giriş yaptığımda burada gördüğünüz gibi alt kısımda yeni hesap oluştur kısmı var. Buradan yeni hesap oluştur kısmına tıklayacağım ve burada öncelikle ad soyad isteyecek. Tabii ki dilediğiniz kendi ad soyadınızı buraya dilediğiniz gibi yazabilirsiniz. Ben buraya ad soyadı bu şekilde yazdım. Daha sonrasında ileri kısmına tıklayacağım. İleri kısmına tıkladığımda burada öncelikle bizden Instagram hesabımız için bir şifre oluşturmamızı isteyecek. Burada şifre oluşturacağız kendi Instagram hesabımız için. Burada ben kendi Instagram hesabım için şu an şifreyi yazdım. Yazdıktan sonra buradan ileriye tıklayacağım. İleriye tıkladığımda buradan şimdi değil diyebiliriz ve daha sonrasında burada bizden doğum tarihinizi isteyecek. Burada kendi doğum tarihinizi bu aşamada, e, girmeniz gerekecek. <clears throat> Buradan kaydırıp kendi doğum tarihinizi mesela örnek veriyorum. Bu şekilde, e, gireceksiniz. Kendiniz ayarlayacaksınız. <clears throat> Ve mesela buradan ayarladıktan sonra ayarla diyeceğim ve daha sonrasında buradan ileri diyeceğim. İleri dedikten sonra burada bizde kullanıcı adı oluşturmamızı isteyecek. Kullanıcı adında da e, tabii ki daha önceden alınmaması gereken bir kullanıcı adı olması gerekiyor. Buradan mesela ben, e, sanal eğitim daha önceden alınmamış bir şey olması gerekiyor tabii ki. Şu anda bu daha önceden böyle bir kullanıcı adı alınmamış. Ben bu kullanıcı adımı burada, e, yeşil tik böyle olduktan sonra ileriye tıklayacağım. İleriye tıkladıktan sonra buradan cep telefon numaranızı isteyecek. Tabii ki cep telefon numaranızı girmenize gerek yok. Cep hani illa girmenize gerek yok. Buradan tabii ki e-posta adresiyle de kaydolabilirsiniz. Dilerseniz burada kendi telefon numaranızı yazarsınız. Yazdıktan sonra da kendi telefonunuza gelen S M S bildirimiyle beraber telefonu doğruladıktan sonra hesabınızı oluşturursunuz. Eğer cep telefon numarasıyla kayıt olmak istemezseniz e-posta adresiyle kayıt ol kısmına tıklayacağız. Ve burada eklemek istediğiniz e-postayı, yani Instagram hesabıyla ilişkilendirmek istediğiniz e-posta adresini buraya bu şekilde, e, yazacağız. Yazdıktan sonra, e, gmail nokta com, ben kendi hesabımı yazayım. Yazdıktan sonra burada ileri kısmına tıklayacağım. İleri kısmına tıkladıktan sonra burada biraz tabii ki beklemem gerekecek. Bekledikten sonra şu anda gördüğünüz gibi oluşturmuş olduğumuz Instagram hesabına girmiş olduğumuz kendi mail adresimize burada bir, e, onay kodu gelecek. Onay kodunu doğruladığımızda hesabımızı oluşturacağız. Burada tabii ki e-postamızı onaylamamız gerekiyor. Buradan kendi mail adresinize tekrardan, e, giriş yapacaksınız. Giriş yaptıktan sonra oraya gelen Instagram'dan gelen mailde onay kodu olacak. Onay koduna da girdiğinizde o altı haneli kodu buraya girdiğimizde dediğim gibi Instagram için hesabımızı bu şekilde oluşturmuş olacağız. Tabii ki siz dilerseniz de cep telefonu numarasıyla Instagram'a kayıt olabilirsiniz. Burada ben kendi onay kodumu bu aşamada buraya, e, gireceğim. Girdikten sonra buradan ileriye tıklayacağım.
İleriye tıkladıktan sonra burada tekrardan biraz bekleme aşamamız var ve burada Instagram'ın koşullarını ve ilkelerini kabul et diyor. Buradan siz kendi koşulları, gizlilik ilkesini veya çerez ilkesini e, tek tek okuyabilirsiniz ama burada hesap oluşturmamız için tabii ki kabul etmemiz gerekecek. Ben buradan kabul ediyorum diyeceğim. Kabul ediyorum dedikten sonra burada tekrardan e, biraz bekleyeceğiz ve hesabımız daha sonrasında e, oluşmuş olacak. Tabii ki sonrasında telefon numarasını da eklemek isterseniz hesabınızdaki profile giderek dediğim gibi oradan cep telefon numarasını da ekleyip daha sonrasında ona da gelen S M S koduyla beraber telefon numaranızı da Instagram hesabınıza ekleyebilirsiniz. Burada kabul ettikten sonra tabii ki Instagram hesabımıza giriş yapacağız. Burası tabii ki biraz uzun sürebilir ilk defa hesap oluşturduğumuz için. Ve şu anda burada gördüğünüz gibi bizden ilk olarak profil resmi ekle diyor. Tabii ki siz burada şu anda bilgisayarınızdan, telefonunuzdan bir profil resmi seçip ekleyebilirsiniz. Veya ben buradan geç diyeceğim. Bu şekilde profil resmim kalabilir. Seçtikten sonra burada arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi deneyimlerimizi özelleştireceğimiz kısım. Buradan ben geç diyeceğim bu aşamaya. Arkadaşlarınızı tabii ki siz bulmak isterseniz buradan seçebilirsiniz. Bu aşamada da geç diyeceğim ve burada yeni insanlar keşfet diyor zaten şu anda. Daha sonrasında buraya da geçeceğim. Geçtikten sonra arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi Instagram hesabımız oluşmuş oldu. Buradan profile tıkladığımda şu anda kullanıcı adını seçtim ve mail adresimi ekledikten sonra bu kadar basit bir şekilde Instagram hesabımı oluşturmuş oldum. Dediğim gibi iki bin yirmi üç yılında bu kadar basit bir şekilde Instagram hesabınızı oluşturabilirsiniz. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Ama eğer hata alırsanız veya yardımcı olmamızı istediğiniz bir şey olursa da yorumlarda belirtirseniz sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.